Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda Berat var. Bugün Time Trial oynuyoruz. Bir sürü map var arkadaşlar. Hepsinden sırayla deneyeceğiz arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Aga olmadı, dur. Onu tekrar baştan yapacağım.
Ben bayağı alıştım.
Biliyorsunuz ki Minecraft rekoru kırmıştım. Bayağı iyi. Hem de hilesiz kırmıştım. Yok olmuyor aga. Ben buraya pek çalışamam. Leveled Obbies'ler çok güzel. Level 1 speedrun olsun lütfen. 5 saniyeymiş.
Hay.
Oo dur.
Speedrun yapalım mı?
Bunu 5 saniyede kıran adam hiç uyumamış hayatında. Bu adama sorun günde kaç saat uyuyorsunuz? Adam cevap veremeyecek. Çünkü bu 5 saniyede kırmak imkansız arkadaşlar. Ben 11 saniye kırdım.
İmkanlı ben. Speedrun
İmkansız, imkansız. Bu parkuru yapmak imkansız. Aga be, olmuyor, çok zor ve stresli abi.
Ben bu ana yeri speedrun'ını yapacağım gerçekten bir kere.
11 saniyeden kısa yapayım.
Ben gidiyorum.
Bay bay.
Tamam anne.
10 saniyenin altından yaptık. İyi bir şey. Tekrar level obbilere girelim.
Ocağı kapattın mı Salim?
Kapalı. Anne böyle.
Level 2. Aa, level 2 açık değil mi? Ben level 1 yaptım ama.
Kapattın mı? Salim?
Nasıl?
Kapadım.
Dur, nasıl açık değil? Level 1 var ve bunu yapıyorum.
Yine de karnını doyur. Bak çıkardım sepeti.
Nerede oynuyorsun?
Rekor kırmamız lazım herhalde.
Yine de karnını doyur.
Doyurdum ki. Tamam.
Aga ben yavaş yapmıyorum ya.
İçinde az bir şey kalmış çok bak.
Soğanlara.
Tabağı dolu zaten. Bak o yediğin hafif kara tarafı kaşar.
Salim bunların şurada kalmış.
Kaşar. Ha?
Tamam, diğer obiye geçebilir miyim? Level 1 yaptım. Bu kısmı burada bozukluk var arkadaşlar. Neyse. Başka parkurları gezelim. Towers'ları deneyelim. Speedrun'ları varmış. Easy yapalım. Rekoru kaçmış?
Haydi bekle başlayalım.
Hadi başla. Aa.
Dur dur dur.
Ha, bunlar speedrunsız.
Kaşar peyniri.
Easy de. Speedrunsız yapalım bunu.
Kaşar da hamur gibi oldu.
Pro oynuyorsun ha. Ben bir bitireyim bunu. Bitirmezsem içimde kalır.
Kokuyor.
Uf. Evet ve güzel bir şekilde bitirdik. Kaç dakika? 3 dakika olmuş video. Şu kısımları da bir deneyelim.
Sen de benim başıma koyduğum gibi koysana şey.
Şapka mı?
Hı?
Yok ya, ben böyle iyiyim aga. Bu skin'i 2 yıldır değiştirmiyorum çünkü old bir skinim. Ben asla new olmam.
Hayır, kim değil ya. Şey, sen oyuna özel.
Dur şunu bitireyim. Hedef 10 saniyenin altısı. Ay ne oldu Berat?
Oyuna özel değiştirdim. Ben oyunda değiştirdim.
Aga.
Ya tam ucundaydım, bitiremedim.
Aga be, olmuyor. Rekorumuz Minecraft speedrunları daha basit. SSG bu daha zor. Çünkü SSG 3 ay sonra yapılıyor. Bunda ömür boyu uğraşsan yapamazsın. Şu kısmı hiç anlamadım. Ha aga hiç anlamadım. Neyse. Normalde 18 saniye değil. Ben daha geç yapmıştım. Sadece anlamaya çalıştım. Snow'u deneyelim. Yaparım, bu çok basite benziyor ama kesin değildir. Aga be dur.
Ya tam 14 saniyede şey oluyor. Takılıyorum.
Aga 8 saniye. Rekorda 6.86, daha hızlı yaparım.
Ya sen neredesin şu an?
Snow run'ı yapıyorum. 8. <gasps> Aga ya. Aga be.
Sen Towers'ları hard'da denedin mi?
Yok, şu an basit bir obi yapıyorum. Rekor azmış. 7.74. Aga bir saniyeyle kaçırdım run'ımı.
Nerede? Nerede? Bir göstersene, ben de geleyim.
Snow sonda var ama başta.
Hı.
7.83. Gel. Bak Berat. Şimdi en başa gel.
Geldim, en baştayım.
Ha gel buraya.
Ha.
Burası değil. Snow kısım bak burası. Burası. Burası çok zor.
Tamam. Altı. Ben burayı başladım ya.
Aga imkansız rekor.
İyi.
Cidden imkansız.
Tamam.
Üf.
Sadece çok zıplamayı.
Aga niye yandan oynuyorsunuz?
Ne?
Niye yandan oynuyorsunuz böyle? Aga böyle daha yavaş yapılıyor. 8 8 olmuyor. Bunu yapmayalım. Bu çok zor ya. Rekor kırma imkansız.
İmkanlı, imkanlı, imkanlı. Kutay. Aynen ya, ben başka yere
İmkanlıyız. İmkanlıyız.
Kutay bekle bekle.
Her şey çok basit. Aa, just relax. Dinlenme alanı var. Aa. Ay çok güzel dinlendiriyor ama biz dinlenmeyiz.
Kutay gel gel gel.
Dur.
Gel.
Şu ağaç kısmını deneyelim mi? O TikTok diyor.
Tamam, ben denemiştim.
Bunun rekoru TikTok'ta varmış. Ay.
Ben bunu tabletten bir dakikada bitirmiştim. Çünkü AFK kalmıştım.
8.54. Rekorda 7.23. Aga olmuyor. İkili jump yapılabilir. Ben çünkü çok pro şu jumpları yapabiliyorum, evet.
Kutay, Kutay 13 saniye 30 salise.
Dur. 8.29 benim. Yok, imkansız. Ben şuralara gireceğim. Timed Obby'slere falan.
Burayı yapalım. Burayı, burayı. Burayı Kutay.
Ha yok. Neresi?
Burayı bitirelim.
Aga çok basit ki. Aga dur.
Yani beni bir izlesen.
Ay ya kastı bir an arkadaşlar. PC durun.
Neyse hadi Time Obby'ye girelim.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video çok uzun olacak. Ben bunu 9-10 saniyede bitirebiliyordum. Timed Towers'lara girelim. Tower 1. Bu ilk ve son.
Dur dur dur.
Aa, rekor yokmuş bunun. Rekor kırabiliriz. Oha, rekoru yokmuş bunun. O zaman yavaş yapalım çünkü rekoru yokmuş bunun. Orada Kutay 150 tabelasını görmek istiyorum.
Kutay, sen bitirdiysen parkur beni bekle.
19.70.
Beraber gidelim.
Aa, rekorda ben yazayım. 19.70'im ben. Dur. Geleceğim, merak etme. Oyun bug'lı.
Rekor nil diyor da ben yaptım aga rekorumu. Nasıl nil? Aga ben yaptım rekorumu. Cidden yaptım ya. Bu arada bu sayılmaz. Oyun bozuk. Rekor nasıl değil? Neyse oyun görür bunu biraz sonra.
58 saniye.
58. Benim daha hızlı sürüyor.
Ben çünkü yaklaşık 4 kere düştüm. Şimdi ne oldu? Oyun gitti.
16.34. Hadi gidelim buradan. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu
Tamam saniye.